Merhaba millet, ben reustus ve bugün size Minecraft'taki gelmiş geçmiş en efsanevi kısa yol tuşlarını göstereceğim. Ama başlamadan önce yeni bir kanal olduğumu bilmenizi isterim. Yani desteğinize ihtiyacım var. Bu yüzden videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Ayrıca evet, kanalın adı Blocody ama benim adım reustus. Neden böyle diye sorarsanız ben de bilmiyorum. Hadi videoya geçelim. Evet, ilk kısa yol tuşumuz F3 artı D, yani oyun sohbetini temizleme. Oyun sırasında sohbet ekranınız dolduysa ve yeni mesajları daha net görmek istiyorsanız F3 ve D tuşlarına basarak sohbetinizi temizleyebilirsiniz. Ayrıca uzun bir komut geçmişiniz varsa ekranı bu şekilde temizleyerek de rahatlayabilirsiniz. 2. Canlıların hitbox'ını görme. F3 ve B tuşlarına basarak canlıların etrafındaki bu ilginç kutuyu görünür hale getirebilirsiniz. Bu kutunun adı hitbox, yani vurma kutusu. Bu kutuya vurduğumuz zaman canlıya vurmuş oluyoruz. O yüzden speedrun yapanlar genelde bunu açık tutar ve Ender Dragon'u tek seferde yere indirir. 3. Aletlerin dayanıklılığını görme. F3 ve H'ye bastığınız zaman itemlerin isimlerinin altında yeni bir kısım açılır. Buradaki sayılar kırabileceğiniz blok sayısını gösterir. Gördüğünüz gibi altın kazmada 32 yazıyor. Bu da altın kazmanın 32 blok kırdıktan sonra kırılacağı anlamına geliyor. 4. Oyun modunu değiştirme. Oyun modlarını değiştirmek hepimiz için her zaman aşırı uğraştırıcı olmuştur. Sohbeti açıp Game Moda 1 yazacaksın ve o da ne? Komutlar değişmiş. Sohbeti tekrar açıp Game Moda C yazacaksın ki anca yaratıcı moda geçesin. İşte bu konuda aşırı işimize yarayacak bir kısa yol var. F3 tuşu. F3 tuşuna basılı tutarken F4 tuşuna bas ve işte sadece iki tuş ile oyun modunu değiştirdin. F4 tuşuna her bastığınızda bir sonraki oyun moduna geçecektir. Aynı işlevi F3 tuşuna basılı tutarken farenizle seçerek de yapabilirsiniz. Ayrıca laptop kullananlar için FN tuşuna basmayı unutmayın. Eğer FN tuşuna basmayı unutursanız bu F3, F4 gibi tuşlara bastığınız zaman ekran parlaklığını arttırmaktan başka hiçbir şey yapamazsınız. 5. Tüm eşyaları tek seferde taşıma. Bir sandık dolusu elma var ve arkadaşınız sizden daha mı hızlı? Sen daha bir elma almadan arkadaşın tüm sandığı boşaltıyor mu? İşte bu kısa yol tam sana göre. Bir tane elmayı seçiyorum. Shift tuşuna basılı tutuyorum ve başka bir elmanın üstüne gelip iki kez sol tık yapıyorum. Ve işte tüm elmalar artık benim envanterimde. 6. Eşyaları kopyalayarak yayma. Kocaman bir sandığım var ve bunun içini tamamen taşlarla doldurmak istiyorum diyelim. Eğer bunun kısa yolunu bilmiyorsam bu şekilde tek tek kopyalayıp yerleştirmem gerekiyor ki bu da bu işi aşırı sıkıcı hale getiriyor. Ama bir tane taşı seçip farenin tekerleğine basılı tutarak fareyi hareket ettirirsem işte o zaman bu işi çok daha kolay bir şekilde yapabiliyorum. 7. Koordinatları kopyalama. Arkadaşınızla Minecraft oynuyorsunuz ve birbirinizin nerede olduğunu bilmiyor musunuz? F3 tuşuna basıp bu karmaşık ekranda koordinatları bulduktan sonra arkadaşınıza söyleyebilirsiniz. Ya da F3 ve C tuşlarına bastıktan sonra sohbeti açıp CTRL V yaparak koordinatlarınızı arkadaşınıza gönderebilirsiniz. 8. Chunkları yeniden yükleme. Minecraft'ta bazen yüklenmemiş chunklarla karşılaşabiliyoruz. Hatta bu durum bazen öyle bir hale geliyor ki tüm dünya bir anda yok olabiliyor. Eğer böyle bir şeyle karşılaşırsanız F3 ve A tuşlarına basarak chunkları yeniden yükleyip bu sorunu çözebilirsiniz.
9. Araç çubuğunu kaydetme. Evet, şu aşağıda gördüğünüz kısım bizim araç çubuğumuz ve bazen bu araç çubuğu dolu olur ve ihtiyacımız olan bir eşyayı hızlıca almamız gerekir. Örneğin şu anda araç çubuğum tamamen dolu ve meşaleye ihtiyacım var. Normalde meşale almak için envanteri açar, arama kısmına meşale yazar ve oradan seçerdim. Ama bunun çok daha hızlı bir yolunu biliyorum. Sadece X ve 4 tuşlarına basıyorum ve gördüğünüz gibi araç çubuğumdaki tüm bloklar bir anda değişti. Artık rahatça ve hızla evimi yapmaya devam edebilirim. Tabii ki bu özelliği kullanabilmek için önceden birkaç ayar yapmış olmamız gerekiyor. Şu anki araç çubuğumu kaydetmek istiyorum diyelim. Bunun için C tuşuna basılı tutarken herhangi bir sayıya basıyorum. Mesela 1'e bastım. Gördüğünüz gibi araç çubuğum kaydedildi. Şimdi envanterimi boşaltırsam ve sadece X ile 1 tuşlarına basarsam gördüğünüz gibi az önce kaydettiğim araç çubuğu geri geldi. Bu şekilde istediğiniz gibi araç çubukları oluşturabilirsiniz. Ayrıca kaydettiğiniz araç çubuklarını bulmak için envanteri açıp bu kısma da gelebilirsiniz. Burada daha önceden kaydettiğiniz araç çubukları arasında gezinebilir ve dilediğiniz zaman istediğinizi yükleyebilirsiniz. Veya itemleri direkt buradan da alabilirsiniz. 10. Metin okuyucuyu kapatma. Minecraft oynarken bazen metin okuyucu açılır ve bizi sinir krizine sokar. Nereden kapatıldığını bulana kadar o sinir bozucu ses insanı iyice deli eder. Eğer böyle bir durumla karşılaşırsanız sadece CTRL ve B tuşlarına basın ve sakin bir şekilde oyununuzu oynamaya devam edin. Ve şunu bilin ki metin okuyucu asla kendi kendine açılmaz. Yani space tuşuna bastığınızdan emin olun. 11. Bloğa bakarak bloğu eline alma. Birçok kişi bunu biliyordur. Eğer yaratıcı moddaysanız herhangi bir bloğa bakıp farenizin tekerleğine basarsanız o blok anında elinize gelir. İşin güzel yanı bu özellik hayatta kalma modunda da çalışıyor. Eğer baktığınız blok envanterinizde varsa yaratıcı modda olmadan da o bloğu elinize alabilirsiniz. 12. Sandığı içindekilerle beraber kopyalama. Diyelim ki bir sandık yaptınız ve bunu evin dört bir köşesine koymak istiyorsunuz. Ama her sandığı da tek tek doldurmak istemiyorsunuz. Zaten kim böyle bir şeyle uğraşmak ister ki? Sandığın yanına gelin ve CTRL tuşuna basılı tutarken farenizin tekerleğine tıklayın. Gördüğünüz gibi sandığı içindekilerle birlikte kopyaladınız. Artık bu sandığı nereye koyarsanız koyun içindeki eşyalarla beraber yerleşecek. İşin en iyi tarafı bu sadece sandıklar için geçerli değil. Fırınlar, tabelalar ve aklıma gelmeyen diğer tüm eşyalar için de geçerli. 13. Yaratıcı modda envanteri temizleme. Yaratıcı modda bazen envanterimiz gereksiz eşyalarla dolup taşabiliyor. Bu durumdan kurtulmanın birkaç yolu var. Birincisi, envanterdeki eşyaları tek tek seçip silebilirsiniz. Ama dürüst olalım, bu oldukça zaman alıcı ve yorucu. O yüzden kimse bunu kullanmaz. İkincisi /clear komutunu yazmak. Bu şekilde tüm envanteri bir anda silebilirsiniz. Bu gayet hızlı bir çözüm ama yazı yazmak falan yani pek akılda kalıcı bir şey değil. En iyisi siz envanterdeki bu çarpıya gelin ve shift tuşuna basılı tutarak sağ veya sol tık yapın. Gördüğünüz gibi tek bir hareketle envanter tertemiz oldu. Hem hızlı hem de uğraştırmıyor. En iyi yöntem bu. Yani o yüzden bunu kullanın. 14. Oyunu çökertme. Neden böyle bir şey istersiniz bilmiyorum ama oyunu çökertmek isterseniz F3 ve C tuşlarına basılı tutabilirsiniz. Yeterince beklerseniz oyun çökecektir. 15. Otomatik duraklatmayı kapatma. Diyelim ki bir AFK farm yaptınız ve arka planda video izlerken oyunun açık kalmasını istiyorsunuz. İşte o zaman tek yapmanız gereken F3 ve P tuşuna basıp otomatik duraklatmayı kapatmak. Artık oyunu alta aldığınız zaman oyun açık kalmaya devam edecek ve siz de AFK bir şekilde istediğinizi yapabileceksiniz. Evet, benden bu kadardı. Umarım bu kısa yollar işinize yarar. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Ciddiyim, abone olun ve videoyu beğenin.